Bir süredir dumping sendromuyla mücadele eden Seren Serengil ekranlarda görünmüyordu. Hayranları merak edince Seren Serengil sosyal medya hesabından açıklama yaptı. sekiz günlüğüne tatile çıktığını söyleyen Serengil, hastalığıyla ilgili günde on on beş ilaç içiyorum ama vücutta kalmıyor. O yüzden serum da alıyorum. Bunları kendi kafasızlığımdan yaptım, kabul ediyorum. Yemek yediğim anda yemek bağırsağa gidiyor, şekerim düşüyor, beyne oksijen gitmiyor ifadelerini kullandı. Uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ettiği için Söylemezsem Olmaz programına ara veren Seren Serengil son durumuyla ilgili takipçilerini bilgilendirdi. İşte Seren Serengil'in yaptığı o açıklama.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Mesajlarınızı okuyorum çünkü vaktim oluyor. Ee, bir sekiz gün kadar izin istedim. Ee, televizyondan, yapımcımdan. Sağ olsunlar çok anlayışla karşıladılar. Ee, çünkü e, bu süreçte sadece ilaç içerek ve bu dumping sendromunu e, diyet uygulayarak geçiremiyorsun. Her gün yaptığın aynı rutinle yani bedeni daha fazla e, yoramıyorsun. Her gün yaptığın şeylerin aynısını yapmaya devam edemiyorsun. Yani temiz havaya, işte ne bileyim belki bir deniz kenarına, belki bir değişikliğe, sessizliğe, metropol hayatından uzak hani bir sürece hani e, ihtiyacı oluyor insanın. E, Bodrum'a geldim ben. E, burada bir e, iki günlük bir işte hem ozon tedavi hem Ayurveda sistemini hayatıma sokmak istediğim için e, iki gün burada kalıp e, sonra Fethiye'ye geçeceğim. Ve e, önümüzdeki pazartesi veya salı dönmüş olacağım. İnşallah birlikte olacağız. Tabii çok zor bir süreç geçiriyorum. E, çünkü kırk altı kilolara düştüm. Kiloya düşmem önemli değil. E, ne yemek yersem hiçbir şekilde yaramıyor. Yemek yediğim anda fenalaşıyorum. Yani böyle bir başım dönüyor, midem bulanıyor. Affedersiniz, istifra ediyorum. E, yemek ve hiçbir enzim, yani vücutta kalmıyor hiçbir vitamin. O yüzden biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı. Biraz temiz havaya ihtiyacım var. E, günde on on beş tane ilaç içiyorum, vitamin içiyorum. Ama hiçbirisi vücutta kalmıyor. Dolayısıyla serumlar da alıyorum. Her gün serum alıyorum. Haftanın üç günüydü, şimdi her güne çıkarttık. Zor bir zaman geçiriyorum. Yani tabii bunları kendi kafasızlığımdan yaptığımı da kabul ediyorum. Yani ne bileyim ben, birçok arkadaşım Yaptırmıştı. Ben de e, sonuçta kilo almıştım bu hamilelik sürecinde. Hormon tedavisi gördüğüm için. E, devamı gelecek diye korktum ve yaptırdım. Tabii yemek yediğim anda yemek bağırsağa gidiyor. Ve birdenbire şekerim düşüyor. Beyne oksijen gitmiyor. Dönüyorum, dönüyorum falan. Böyle acayip bir sistem yani. Şimdi burada kuş sesleri, hiç kimse yok. Tabii bu pandemi de çok can sıkıcı bir vaziyet. Ee, ama en azından şu an için ben biraz tek başına olmak istedim. Yalnızlık, sessizlik.